Yine popüler bir soruya devam etmek istiyorum. Ailemde yumurtalık veya meme kanseri var, bende de olur mu? Cevap: ihtimal artar ama kesin değildir. Eğer anne, teyze, kız kardeş veya baba tarafındaki yakın akrabalarınızda meme veya yumurtalık kanseri varsa bu aile öyküsü sayılır ve riskiniz artmıştır. Bazı genler, özellikle BRCA1 ve BRCA2 gibi meme ve yumurtalık kanseri riskini artıran genler vardır ve bu durumdaki kadınlarda genetik danışmanlık olmalıdır. Gerekirse gen testi yapılmalıdır. Sonuç pozitif çıkarsa ne yapmamız gerekiyor? Riskler değerlendirilir, koruyucu önlemler veya yakın takip planlanmalıdır. Koruyucu önlemler arasında yumurtalıkların alınması da seçenekler arasındadır. Unutmayın, aile öyküsü risk oluşturur ama erken tanı ve takip hayat kurtarır. Konuyla ilgili sorularınız varsa lütfen bana DM'den yazın.